Ali, sen bugün ne yaptın?
Çorba yaptım.
Nasıl yaptın çorbayı?
Önce su döktük.
5 bardak.
Evet.
Sonra?
Sonra da çorbayı döktük.
Çorbaya döktük. Sonra ne yaptık?
Sonra pişirdik.
Pişirdik. Pişti.
Sonra da tabağa koyduk.
Sonra da yiyeceğiz mi?
Evet.
Yiyelim.
Yiyelim.
Bu ne?
Suyu.
Tat bakalım neyliymiş.
Vişneli.
Vişneli mi?
Hı hı.
Ali bugün bize ne yaptı? Çorba yaptı.
Evet.
Şimdi ben Ali'nin yaptığı çorbayı yiyeceğim.
Hayır, ben yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Ben.
İkimiz de çorba yiyeceğiz.
Bunlar da ikimizin.
Evet. Hadi el salla kapatalım. Bay bay.
Bye bye.
Öpücük gönder.
Ah.
Mua.
Mua.
Bir daha el salla.
Hmm.